Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler, hayırlı cumalar. Bugün yine klasik olarak Cante, Penta, Issen ve İmaş Makina'nın değerlendirmelerine bir bakalım. Teknik açıdan bu hisselerin arkadaşlar yakından takipçisi olduğumuzu hepiniz biliyorsunuz. Bu noktada bizim amacımız hissenin geri dönüş bölgelerini yakından takip edip alım bölgelerinde hisseye girip dipten eşlik edebilmek. Şimdi teknik açıdan arkadaşlar biliyorsunuz hisse fiyatlaması iki fiyat arasına böyle bir daraltılmış alan fiyatlaması yapalım. Teknik açıdan 33 liralardan düşen hisse fiyatlaması en düşük gördüğü rakam 15.73 dip bölgemiz. Buradan bir tepki verip geri çekildiği alan 22.56. Şimdi burada bir dip bölgesi oluşturup oluşturamayacağı önemli. Görüntüsel olarak baktığımızda bir tobo formasyonu bekliyorduk burada ama Tobo'nun sol omuz kısmının altına oldukça düştüğü için hisse fiyatlaması teknik açıdan bu bölgede artık tekrardan bir filama veya ikili dip beklentisi mi olacak? Onu kestirmek biraz zorlaştı. Teknik açıdan hisse fiyatlamasının her zaman söylüyorum, dönüş sinyali olarak eğer günlükte bakıyorsak en azından 3 günlük ortalamanın üzerine bir çıkış gelmesi gerekli. Şu an için EMA 3 ortalamamız 18.83'te, hisse fiyatı 18.78'de. Teknik açıdan bana göre hissenin daha yakın takipçisi olmak açısından söylüyorum. Saatlik periyotta EMA 55 seviyesinin üzerinde bir kapanış yapması gerekir ki yukarı yönlü hareket güç toplayabilsin ve piyasa ona eşlik edebilsin, hacimsel olarak destek verebilsin. Bu noktada karşımıza arkadaşlar 19.27'li bir direnç çıkıyor. Bu direnci geçemediği sürece hisse fiyatlamasındaki bu yukarı aşağı zikzaklı hareket devam edecektir. Aynı zamanda teknik açıdan hisse fiyatının RSI'nin da kendi ortalamasının üzerine ve RSI 50 seviyesinin üzerine çıkması şartı var. Bu noktaları geçebilirse ise de toparlanmalara şahit olabiliriz. Yine görsel olarak baktığımızda arkadaşlar haftalık S3 seviyesinde bir destek bulmuş bakın. Burada haftalık pivot değeri olarak baktığımızda şu anda direnç olarak karşımıza 18.97 direnci var. Yakın destek olarak alt bölgede artık 18 lirayı 17.99'u dip bölgesi olarak kabul edeceğiz. Hisse fiyatı buradan yukarı dönme eğilimini devam ettirerek üst bölgeye, yani bir önceki direnç bölgesinin üzerine kapanış yapmalı artık. 18.97 ve 19.58'lere böyle rahat geçebiliyor olması lazım ki toparlama eğilimi başlasın ve yukarı doğru ivmelenme gerçekleşebilirsin. Günlük periyotta da hisse fiyatlamasına baktığımızda gerçekten de aynı sıkıntıları RSI'nin 50 seviyesinin altında olması ve hacimsel zayıflığı net bir şekilde görebiliyoruz. Biz bu noktaları sürekli ifade edip anlatmaya çalışırken bazı arkadaşlar sağ olsun sen ne biliyorsun da ne anlatıyorsun diye Yorumlar yapmışlar. Vallahi bildiğimiz kadarıyla anlatmaya ve yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kimseden bir çıkarımız, beklentimiz karşılığında da bir isteğimiz yok. Biz yorumlarımızı yapıyoruz. İsteyen dinler, bizden daha iyi bilen karşımıza lütfen söylemle değil, grafiği açsın, ekranına kaydetsin, bize de anlatsın, biz de öğrenelim. Öğrenmenin yaşı, yol veya şeyi yoktur, yeri yoktur. Biz her zaman yeni bir şeyler öğrenmeye açığız. Yeter ki birileri bize bir şey öğretebilsin. Hiç sıkıntı değil. O konuda gayet açığım. Teknik açıdan arkadaşlar yine mevzuya dönecek olursak ne demiştik? 19.20'de bulunan saatlik EMA 55 seviyesinin üzerine kapanışı almamız lazım. Bu noktada Cante hissesinin biraz geride kaldığını, zayıfladığını görüyoruz. İşte bu tahsisli alım muhabbetlerine fiyatların bir 10 gün buralarda duracağı söylentisi var. Sanırım bu bölgeyi biraz dip bölgesi ortalarda bir yerde tutup işte fiyatlamayı alım satım ya da hissenin el değişimini bu bölgede yapmaya çalışacaklar gibi duruyor. Biz de bu bölgeye saatlik periyotta ve işte diğer periyotlarda eşlik edeceğiz. Şu an için baktığımızda hisse fiyatının artık 18 hattında bir destek bulma eğilimi, buradan verdiği tepkiyi dip sayarsak 18'in üzerinde tutunup eğer buradan bir yukarı yönlü hareket ivme seyredersek, görürsek üst bölgede 22 üzerine tekrar çıkıp çıkamayacağını takip ediyor olacağız. Dediğimiz gibi hisse fiyatlamasındaki saatlik periyotları önemli olarak görüyorum. Klasik olarak hareketlenme üst bölgeye doğru gerçekleşmeye çalışsa bile şu an için saatlikte EMA 13-21 direncine takılmış bir görüntü sergilediğini görüyoruz. Bu da hisse fiyatlamasında bakalım kararsızlık anlamına gelebilir. Bu bölgeyi de hızlıca aşabilirse EMA 55 neden denenmesin bugün? Çünkü tepkiler oldukça güçlü ekranlarda baktığımızda. Şimdi birazdan Penta hissesinde göreceğiz arkadaşlar. Hemen ismini zikretmişken Penta hissesine geçelim. Arkadaşlar Penta hissesinde biliyorsunuz daha önceki çizimleri sildim, çok karmaşa oluyor diye. Arkadaşlar bir şey anlaşılmıyor falan diye sitem etmişler. Ben dedim gerekirse tekrar çizerim, sıkıntı yok. Bu noktada arkadaşlar artık Penta hissesinde destek noktamız biliyorsunuz 20.74'tü. Buraya inip inmeyeceğini hep birlikte merak ediyorduk. Hisse fiyatlamasına baktığımızda bu da haftalık S3 seviyesinde bir tepki üretmiş bugün ve S1'e kadar da güçlü bir tepki vermiş. Şu an %6'lık bir tepki üretti.
23 seviyelerine geldi. Biz hatırlarsanız 23.30'lardan falan bahsediyorduk. Tekrar oralara dönebilirse güzel olur diye ifade ediyorduk. Hisse fiyatlaması bu tepkiyi üretti. Tabi biraz beklentimiz bu kadar düşmemesiydi. 23.30 bandını kırdıktan sonra 22.90'lar, 22.30'lar önemliydi. Fakat dünkü endekse gelen sert satışla birlikte hızlı bir kaçış seyrettik hep birlikte. Şu anda arkadaşlar teknik olarak en önemli şeylerden bir tanesi hissenin saatlik periyotta bakın EMA 55'e dayanmış olması. Hisse fiyatlaması 23.12 2 saat önce, yani son iki mumdur, bir önceki iki mumdur. 23.22 test ediyor hisse fiyatlaması ve RSI 50 seviyesinin üzerine atıyor. Bakın buradaki hacim mumları da güçlenmeye çalışıyor teknik açıdan. Bu da hisse fiyatlaması için önemli. Bu bölgeyi eğer güçlü şekilde geçebilirse, hacimli şekilde geçebilirse belki de bugün hani yeter mi bilmiyorum ama üst fiyatlama tabii 24'e yetişemeyecektir muhtemelen. Çünkü %4'lük bir alan 80 kademe falan yapar. Yani kıl payı belki aylık pivotu bir test etme eğilimi içerisine girebilir. Ama görüntüsel olarak baktığımızda güçlü bir şekilde RSI 50 seviyesinin üzerine saatlikte atmaya çalışıyor. O da bizi görselde şöyle bir harekete iletir. Yani 23-21 üzerindeki kapanışlarda artık yakın hedef 24'ler olur. Üst bölgelerde de 26'ya kadar önümüz açılır diye ümit ediyorum. Özellikle önümüzdeki hafta için hareket alanı açılmış olur. Günlük hacim eğer güçlü bir şekilde üretilirse arkadaşlar şu bölgede, yani şuradaki hacim mumu bugün mesela 10 milyon civarında hacim var. 19,5 milyon civarı gene hacim yakalar da tekrar bu bölgede RSI 50 seviyesinin üzerine atabilirse tekniği güzelleşir ve güzel hareketlerine şahit olabiliriz. Biz yine klasik olarak ne diyoruz arkadaşlar? Hisse fiyatlamasında en önemli kriter 23-22. Bazı arkadaşlar al-sat yapma durumunda neler, nasıl takip edebiliriz? Hani daha kısa periyotta nasıl bir işlem uygularız diye sormuşlar. Arkadaşlar onlara da mesela 3-5 dakikalık grafiklerde tavsiye verebilirim. Şöyle ki 5 dakikalık grafiği açarsınız arkadaşlar. EMA 55 seviyesinin altında kaldığı sürece hisseye bulaşmazsınız. EMA 55 seviyesinin üzerinde hisse long olur ve yukarı doğru hareket devam ettiği sürece fiyatlamaya eşlik edersiniz. Teknik açıdan misal veriyorum. Şu an 22-24 civarlarında al veren hisse fiyatlaması stop seviyesi 22.78'lerde, 23.14 yani 22.20, 22.72, 50 kademelik bir 78, hatta 50 kademelik bir hareket alanı olduğunu görüyoruz. Bu hareket alanını bu şekilde devam ettirecek olan Hissenin teknik açıdan üst bölgeye tekrar dönebilmesi önemli olacak. Tabi buraya vurup tekrar geri gelebilir veya aşağı kırabilir. Buna dikkat etmek gerekir. Hissede bu tür hareket alanlarını kritik olarak takip etmenizi tavsiye edebilirim. Yani bu şekilde ufak tabi bununla kesinlikle büyük rakamlarla bu işler yapılmaz. O konuda da özellikle uyarayım ve ekran başında olma şartı vardır. Öyle bir saat sonra bakayım, yarım saat önce alayım falan filan, bunlara girerseniz elinizdeki maldan da olursunuz diye ifade etmiş olalım. Hemen Issen'e geçelim. Şöyle. Arkadaşlar bu görselinde bunun da güzel bir yatay bölge oluşturdu. 15.35'ten şu an işlem gören hisse fiyatlaması 14.90'dan tepki verdi. 14.45-14.90 aralığında bir yatay bölge, destek bölgesi oluşturmuş gibi gözüküyor. Bu bölgenin üzerinden kalkış gerçekleşirse teknik açıdan arkadaşlar buradan tekrar yukarı doğru 17.85 hattına, sonrasında 18.51 hattına gitmesi gerekir. Eğer aynı şekilde periyodunu, gücünü korur, şu hacmi daha da biraz büyütebilirse teknik açıdan güzel hareketlerine şahit olabiliriz. Yine saatlik periyotta hemen açıp baktığımızda arkadaşlar bakın bu da klasik olarak 15.56 saatlik MA55'e doğru gitme çabasında. Hacimler şimdilik destekliyor. RSI 50 seviyesinin üzerine atması lazım. Kendi ortalamasının üzerine atmış. Yani şu anda pozisyonu elinde olan koruyabilmesi lazım. Bu noktada 15.56'nın üzerinde kapanışa ihtiyaç var. Teknik açıdan 15.56 üzerine kapanışlar hisse fiyatlamasında daha güzel yerlere götürebilir. Mevcut durumda da az önce bahsettiğimiz 5 dakikalık grafikte de 15.23 üzerinde kaldığı sürece hisse üst bölge 15.90'lara doğru gitmeye çalışacak bir görüntüye sahip olduğunu hemen tekrar ifade etmiş olalım. İmaş Makina geçtiğimiz hafta bunda 3 tavan alıp kenara çekilmiştik. Zira bir filama hedefi söz konusuydu ve filama hedefiyle birlikte bir al sata girmiştik arkadaşlar. Sonrasında hisse fiyatlaması fena şekilde 2 3. Tavan neredeyse gelmişti. Bugün böyle tavan mı olsam taban mı olsam böyle bir tepki, bir etki karıştırıyor işi. Teknik açıdan İmaş Makina şu anda bir trend kanal desteğine doğru geri çekiliyor görüntüsü var. O da 17.90-18 hattına tekabül ediyor. Bunun üzerine hareket edebilirse, üst bölgeye tekrar gidebilirse, yani toparlayıp buradan tekrar kanal direncine doğru gidip gitmeyeceğini hep birlikte göreceğiz. Teknik açıdan yatay 20.44 seviyesi kırılmasaydı iyi olurdu. Ama baktığımızda haftalık pivot değeri olan 18.85 üzerine atmaya çalışıyor şu anda. Haftalık pivot üzerinde tutunup tutunmayacağı önemli olacak. Daha kısa periyotlarda hisseye baktığımızda ise 18.85'in altına inip tekrar toparlama eğilimi gelmiş hisse fiyatına. Yine teknik olarak saatlik 20.48'de bulunan MA55'in üzerine atmasını beklemek biraz mantıklı olacak gibi. O da oldukça uzakta kalmış. Çünkü sert, yani taban tavan böyle sert sert gittiği için teknik açıdan RSI 50 seviyesinin üzerine atmalı ve en azından MA21 seviyesi bulunan 20 liranın üzerine bir çıkış görmeliyiz ki bir toparlama eğilimine girsin hisse fiyatlaması. Şu an için teknik açıdan hisse negatif gözükse de hani dipten böyle bir toparlama eğilimi içerisine girmiş gibi duruyor. Eğer günü artılarda kapatabilirse, şu an eksi 3 pozisyonunda teknik açıdan, muhtemelen herhalde en gün içerisinde en düşük tavanı falan tabanı da mı gördü, ne yaptı? Bayağı sert aşağı bir mum yapmış gün içerisinde. Burayı teknik açıdan nasıl bakalım halledebilecek? Ben de merak ediyorum. Şu an için toparlama eğilimi devam ediyor görüntüsü var. Ama dediğim gibi 18.85 bugün için üstünde kalması gereken değer olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, teknik detaylar bu şekilde. Umarım canınızı sıkmadan geniş bir kapsamlı bilgi verebilmişimdir. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. İyi bir hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum. Hoşça kalın.